Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, affı, mağfireti, cennet ve cemali, Ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ın sizlerin, bizlerin üzerimize olsun değerli dostlar. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde Tevbe suremizin seksen ve seksen altıncı ayet-i kerimelerini hep beraber anlamaya çalışacağız inşallah. Adetimiz olduğu üzere bu ayet-i kerimelere geçmeden bir önceki sayfada Yüce Rabbimizin dile getirdiği hakikatleri mealen de olsa şöyle hatırlayalım ve gündemimize alacağımız ayet-i kerimelerle aradaki bağlantıları daha net bir şekilde kurmuş olalım inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Kafirlere ve münafıklara karşı cihad et. Onlara karşı sert davran. Onların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir varış yeridir. Ey Muhammed Aleyhisselam! O sözleri söylemediklerine dair Allah'a yemin ediyorlar. Halbuki o küfür sözünü elbette söylediler ve Müslüman olduktan sonra kafir oldular. Başaramadıkları bir şeye, yani peygambere suikast yapmaya da yeltendiler. Ve sırf Allah ve Resulü kendi lütuflarından onları zenginleştirdiği için ölç almaya kalkıştılar. Eğer tevbe ederlerse onlar için daha hayırlı olur. Yüz çevirirlerse Allah onları dünyada da ahirette de elem verici bir azaba çarptıracaktır. Yeryüzünde onların ne dostu ne de yardımcısı vardır. Onlardan kimi de eğer Allah lütuf ve kereminden bize verirse mutlaka sadaka vereceğiz ve elbette biz salihlerden olacağız diye Allah'a and içti. Fakat Allah lütfundan onlara zenginlik verince onda cimrilik edip Allah'ın emrinden yüz çevirerek sözlerinden döndüler. Nihayet Allah'a verdikleri sözden döndüklerinden ve yalan söylediklerinden dolayı Allah kendisiyle karşılaşacakları güne kadar onların kalbine nifak yani ikiyüzlülük soktu. Münafıklar Allah'ın onların sırrını da fısıltılarını da bildiğini ve gayıpları, gizli şeyleri çok iyi bilen olduğunu hala anlamadılar mı?
Sadakalar konusunda müminlerden gönüllü verenleri ve güçlerinin yettiğinden başkasını bulamayanları çekiştirip onlarla alay edenler var ya, Allah işte onları maskaraya çevirmiştir. Ve onlar için elem verici bir azap vardır. Bismillahirrahmanirrahim. İstağfir lehum ev la testağfir lehum. Şimdi bu ayet-i kerimemizin açıklamasına geçmeden önce yine Tevbe suremizin genel hatlarıyla bahsettiği, anlattığı hususları şöyle bir hatırlayalım. Tevbe suremiz Müslümanların meşru müdafaa hakkı olan, yani bütün yolları denediniz, başka hiçbir yol kalmadı, artık savaş meydanına inmeniz gerekiyor. Böyle bir durumda savaş hukuku dediğimiz ilkeler var. Müslümanlar böyle gelişi güzel. Mesela savaşa gidiyoruz, efendim yol üstünde bütün ağaçları keselim. Böyle bir şey yapamayız. Savaş meydanındayız. Efendim e, kendi ibadet hanelerine sığınan insanlar bize savaşmıyorlar, bize e, karşı koymuyorlar. Onları biz kesip doğrayamayız. Bunun gibi e, savaşın İslam hukuku açısından ilkeleri var kardeşler. Tevbe suresi genel manada böyle küfür ehliyle, müşriklerle fiili mücadelenin, cihadın bu boyutu olan fiili mücadelenin ilkelerini, şartlarını, ne olması gerektiğini bize anlatıyor. Tabii yanımızda olup bizi çok böyle ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde terk eden insanlar olabilir mi? Münafıklar. İşte onlardan daha çok Rabbimiz Tevbe suresinde bahsediyor. Karşı tarafta aleni bir şekilde küfrünü ortaya koyup da İslam'ın Müslümanları ortadan kaldırmak için uğraşanlar var. Onlarla mücadelemiz nasıl olacak? Küfür ehliyle. Müşrikler var. Bütün veya savaşa girdik, ganimetler alındı, esirler alındı, yendik, yenildik. Böyle durumlarda dinimizin bizden istediği şeyler neler? İşte bunlardan bahsediyor Tevbe suresi genel olarak. Ve Yüce Mevlamız münafıklara özel başlıklar ayırmış Tevbe suresi içerisinde. Çünkü münafıklar hem Cenab-ı Hakk'ı inkar eden, aynı zamanda kafirler. Fakat küfrünü gizliyor, diliyle sizden bizdenmiş gibi görünüyor. Şimdi bizim elimizde bir makinamız yok ki bu adam gerçekten Müslüman mıdır? Gerçekten bizim faydamızı, iyiliğimizi ister mi? Bunu ölçüp tespit edebilelim. Biz zahire göre hükmediyoruz. Müslümanım diyor. Saçı sakalı size bize benziyor. Camide namaz kılıyor. Hani bir Lawrence'i zaman zaman söylüyorum. Bu Lawrence denilen adam Osmanlı'yı e, alavereyle, daravereyle işte çökmesini, çöküş sürecini hızlandıran bir Yahudidir Lawrence. Ne diyordu Lawrence, hatırlayalım. Diyor ki ben o kadar Müslümanlardan görünmeye kendimi alıştırmıştım ki diyor. Yanımda kimse olmasa da, efendim kimse beni görmese de geceleri kalkıp teheccüd namazı kılıyordum diyor.
Ama bu adamın derdi ne? İslam'ı ve Müslümanları yok etmek. Şimdi biz bunu bile, bilme şansımız yok. Rabbimiz bilir onların ne olduğunu. Ama Mevlamız buyuruyor ki onların bazı alametleri var. Nedir o mesela? Okuduğumuz, mealini arz ettiğimiz sayfada diyorlar ki ya Allah-u Teala Resulü bize eğer mal verirlerse, para pul verirlerse biz tövbe ederiz, Müslüman oluruz, sizinle beraber oluruz. E Cenab-ı Hak savaş yoluyla veya başka yollarla mal da veriyor onlara. Hani Cenab-ı Hak insanı iddiasından vurur derler ya. Mal da veriyor <clears throat> ama yine Müslümanlara, yine İslam'a, yine Kur'an-ı Kerim'e yar olmuyor bu insanlar. İşte Efendimiz Aleyhisselam münafıklı, münafıklar da olsa zahiren bunlar Müslümanmış gibi görünüyor ya. Bazen bunlardan ölenler oluyor. Efendimiz Aleyhisselam'ı davet ediyorlar. Ya Resulallah filanca Müslüman öldü. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam onun münafık olduğunu biliyor Rabbimizin izniyle. Ama şimdi onun namazını kıldırmasa, onun efendim gerekli işlemlerini bir Müslümanın ardından yapılması gereken gerekli işlemleri yapmasa bu sefer de dedikodu çıkaracaklar. Diyecekler ki Muhammed Aleyhisselam kendi arkadaşlarının cenazesini kıldırmıyor. Ona dua etmiyor. Ona yapılması gereken görevlerini, vazifesini yapmıyor. Veya bir ümit Allah Resulü Aleyhisselam. Evet bunlar münafıktı. Bize şöyle şöyle yanlışlar yaptılar ama şimdi peygamber, nebilerin sonuncusu sallallahu aleyhi ve sellem. Ayet-i kerimede Rabbimiz inne salateke sekenun lehum. Senin duan onlar için bir sükunettir buyuruyor Rabbimiz. Ya olur ki bu da belki ben dua edersem affolur. Merhametini görüyoruz değil mi Efendimiz Aleyhisselam? Bazen cenaze namazlarını işte kıldırıyor, kıldırmaya gidiyor. Ama Rabbimiz buyuruyor ki işte İstağfir lehum, sen onlara tevbe et. Ev la testağfir lehum, veya hiç onlar için bağışlanma dileme. İn testağfir lehum seb'ine merraten, İstersen yetmiş defa onların bağışlanması için yalvar, yakar. yetmiş defa ya Rabbi bunları bağışla de. Yani buradaki yetmiş sayısından ziyade hani çok ısrarlı bir şekilde biz ne deriz? Oğlumuza, kızımıza bazen kızdığımız zaman oğlum işte elli sefer söylüyorum anlamıyor musun? Biz elli, elli defa söylemedik belki onu ama hani çokluktan kinaye, kesretten kinaye derler. Ne kadar çok bağışlanmalarını istersen iste, felen yagfirallahu lehum. Allah-u Teala onları asla bağışlamayacaktır. Çünkü ortada bir inkar var, bir ikiyüzlülük var, Müslümanlara ihanet var, yani İslam'a, Kur'an-ı Kerim'e ihanet var. Sen onlara ne kadar bağışlanma dilersen dile, Allah-u Teala onları bağışlamayacak.
Zâlike bi ennehum keferu billahi ve rasûlihi. Neden onlara bağışlanma kapısı kapandı? Çünkü onlar Allahu Teala'yı ve onun Resulünü inkar ettiler. O yüzden rahmet kapısı onlara kapandı. Hani küfrü, şirki, münafıklığı tabiri caizse bu matematikte sıfır var ya sıfır. Sıfır nedir? Yutan elemandır. Ne yaparsanız yapın çarpı sıfır dediniz mi sonuç ne olur? Sıfır olur. İşte itikaden imanın dışında küfür, şirk, nifak bunlar bütün yapılan işleri çarpı sıfır eşittir elde var sıfır. Maalesef hepsi kül olup gider. O yüzden Cenab-ı Hakk'ı ve Resulünü inkar etmeleri dolayısıyla Allah-u Teala onları affetmeyecek, bağışlamayacak. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Kesinlikle Allah-u Teala Hazretleri fasık bir topluluğu hidayete erdirmez. Yani kendisi düzelmek istemiyor. Küfürde inkar ediyor. Şirkte inkar ediyor. Efendim münafıklıkta inkar ediyor. Bu kadar her şey aleni bir şekilde hak batıl birbirinden ayrıldığı halde, doğruyu gördüğü halde sırf dünya menfaati için, hani çok ilginç örnektir kardeşlerim. Ebu Cehil, Peygamber Aleyhisselam'a, Efendimiz Aleyhisselam'a yalancı, şair, işte mecnun, delirmiş, e, bu Mekke'ye efendim idareci olmak istiyor, para kazanmak istiyor. Ama o da adı gibi biliyor ki Efendimiz Aleyhisselam'ın bu attığı iftiraların hepsinden Efendimiz Aleyhisselam uzak. Nereden çıkardın hocam bunu bildiğini? Şimdi kaynaklarımıza bakın. Diyor ki kaynaklarımız Ebu Cehil gibi, Velid bin Muğire gibi büyük böyle azılı kafirler, azgın kafirler Darül Erkam'a Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk başta böyle Müslümanları toplayıp Kur'an-ı Kerim'i onlara okuduğu, vahyi okuduğu, böyle biraz gizli kapaklı e, irşat faaliyetlerinin, tebliğ faaliyetlerinin sürdüğü dönemlerde Darül Erkam'a gelirlermiş gizli gizli. Kur'an-ı Kerim'i dinler, onun ondan haberi yok, onun ondan haberi yok. Ve İslam'ın en büyük düşmanı bunlar. Bir günde böyle gizli geldikleri bir gün görüyorlar birbirlerini. Diyorlar ki bak biz birbirimize söz verelim. Eğer buraya geldiğimiz insanlar duyarsa bizim bir davamızda iddiamız kalmaz. Ne yapalım? Biz yine böyle gizli gizli gelip dinlemeye devam edelim bu Kur'an-ı Kerim'i ama kimseye bir şey söylemeyelim. Yine batıl davada devam edelim. Şimdi Rabbimiz ne buyuruyor ayet-i kerimede? Sen onların içerisinde uzun bir süre kalmadın mı ey Habibim? Bak kırk yaşına kadar Efendimiz Aleyhisselam o toplumun içerisinde yaşadı. Bir kişi Efendimiz'e yalancı diyebildi mi? Bir kişi bu adam güvenilmez diyebildi mi? O Mekke halkını toplayıp da Ebu Kubeys Dağı'na Efendimiz Aleyhisselam size şu dağın arkasında bir ordu var desem, Mekke'ye saldırmak üzere bekliyor desem ne dersiniz? Bütün Mekke halkı orada. Ne diyorlar? Diyorlar ki ey Muhammed Aleyhisselam, biz senin bugüne kadar yalan söylediğini görmedik.
Sen Muhammedül Emin'sin. E diyor ki Efendimiz Aleyhisselam o zaman buyuruyor ki o zaman şunu kesin olarak bilin ki Allah'tan başka ilah yoktur Celle Celaluhu, ben de onun kulu ve Resulüyüm. Şimdi böyle bir kesin bilgiye rağmen bozgunculuğu, talanı, kargaşayı, kaosu seçenler fasıklar. Bunu niye seçiyorlar işte? İmanlarındaki zafiyet dolayısıyla. Küfür varsa, şirk varsa, nifak varsa bu tip insanlar hep kar, kargaşayı, kaosu, efendim fitneyi, bozgunculuğu e, estağfirullah ve izâ ve izâ tevella, onlar yeryüzünde bir ellerine imkan, fırsat geçirirlerse neyi arzularlar? Bozgunculuğu, fesatçılığı arzularlar. Bunun için nesilleri bozmayı arzularlar. Ürünleri talan etmeyi arzularlar. Yani niye yapıyorsun? Bundan sen de, senin neslin de zarar görecek, insanlar zarar görecek ama bozguncu işte. Çünkü kalp bozuk, eline, ayağına, zihin dünyasına hep bozuk şeyler yansıyor. Allah-u Teala böyle insanları efendim hidayete erdirmez. Ferihal muhallef ferihal muhallefûne bimaq'adihim hilâfe Rasûlillâhi. Efendimiz Aleyhisselam'ın Efendimiz Aleyhisselam'ın e, sefere çıktığı dönemlerde şu veya bu bahanelerle oturarak geride kalanlar Allah Resulü Aleyhisselam'a muhalefet ettikleri için sevindiler. Niye? Dediler ki gidersek şimdi canımızdan olabiliriz. Kolumuz bacağımız kesilebilir, bedeller ödeyebiliriz. Efendim böyle tehlikeli işlerle biz uğraşamayız, rahatımızı bozamayız. Kendilerini güya atlayıp patlayıp e, şanslı, akıllı hissediyorlar. O yüzden garip bir sevinç bunları kaplıyor. Ve kerihu en yucahidu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah. Mallarıyla ve canlarıyla Allahu Teala'nın yolunda cihad etmeyi hoş görmediler. Bunu kerih gördü. Ne gerek var canım? Paramız geliyor, keyfimiz yerinde. Neyin derdindeyiz biz? Halbuki cihatta ne var? Şehit olmak var. Ölürsek şehit, kalırsa gazi olmak var. Kaybı olmayan bir mücadelenin içerisine giriyoruz. Şimdi ecdadımız Çanakkale'de deseydi ki ya rahatımızı, keyfimizi bozmaya ne gerek var? Gelsinler işte, ne istiyorlarsa verelim. Efendim yaşayalım gidelim. Biz bugün burada bu ayet-i kerimeleri okuyarak işte efendim biraz sonra namaz kılacağız. Huzur içinde namaz kılabilir miydik? Onlar canlarıyla bedelin en yükseğini ödediler. Her karış toprağını gerçekten şehit kanlarıyla sulayarak bu aziz vatanı, memleketi bize emanet ettiler. Yeri geldiğinde biz de Nefsimiz için, evlatlarımız için, gelecek nesiller için, ümmet-i Muhammed Aleyhisselam için. Evet, biz savaşmayı istemiyoruz. Savaşı sevmiyoruz, arzulamıyoruz. Ama adam gelmiş canımıza kastediyor yani, ne diyeceğiz? Hristiyanlıkta biliyorsunuz ne vardır? İşte hoşgörülü olacaksınız. Ne olacak? Birisi size gelse bir tokat vursa öbür yüzünüzü de çevireceksiniz. Gel buraya da bir tane vur. Bu insan hakkına, insanın e, izzetine, insanın onuruna yaraşa, yaraşan bir şey mi kardeşler? Arkadaş niye vursun? Ben ona niye vurayım? Niye döneyim yanağımı? Yani bir dönüp sormam gerekmez mi arkadaş? Hayırdır ya? Ne oluyor yani? Ha, bana vuran, tokat atan, şurada gücü yeten adama neler yapmaz değil mi? Allah korusun. O yüzden kimin hakkı ne, görevi ne, sorumluluğu ne? Ee, buradan kaçamayız kardeşler. Eğer cihad için savaş söz konusu olduysa bunu efendim gitmeyelim, başka yollar bulalım. Ya başka yol yok işte. Eğer bu yol kaldıysa gerektiğinde canımızla bu bedeli ödemeye gayret edeceğiz. E biz sadece hayatı, gidişatı bu dünyadan ibaret görmüyoruz ki. Ve şu da kardeşlerim, sağlıklı düşünürsek doğru olan nedir biliyor musunuz? Hani dua etmek lazım. Ya Rabbi bizi huzuruna şehit olarak kabul eyle. Hocam savaşalım mı? Yani illa savaşarak insan şehit olmaz. Efendimiz Aleyhisselam bir kimse abdestliyken vefat etse e, Cenab-ı Hakk'a şehit olarak kavuşur. Bak, abdestliyken. Yani sürekli kulluk bilincini canlı tutuyorsa bir insan Cenab-ı Hakk'a kavuştuğunda şehit sevabıyla kavuşur. Allah yolunda efendim savaşmış, şehit olmuş. Bir kimse ailesinin rızkını kazanmak için çalışıyormuş, bu uğurda vefat etmiş. Bu da şehitler kervanına dahil olur. Bir kimse Allah rızası için ilim yolculuğuna çıkmış. Bu kimse ilim yolunda ölürse o kimse de şehit olur. E zaten ölmeyecek miyiz kardeşler? Öyle ya da böyle ölüm bize gelecek. Rabbimiz bizi şehit olarak huzuruna kabul eylesin de o cennette gördüğümüz, göreceğimiz lütuflar, ikramlar dolayısıyla dünyaya tekrar gelip şehit olmayı, tekrar dünyaya gelip şehit olmayı, tekrar dünyaya gelip şehit olmayı arzulayalım. Rabbimiz böyle güzel bir haliyle kendisine kavuştursun bizleri inşallah. Ve kâlû lâ tenfirû fil harri. Şimdi Allah yolunda cihad etmeyi beğenmedikleri için zor geliyor. Efendim nefislere ağır geldiği için şöyle dediler. Ya bu sıcakta efendim savaşa çıkmayın. Bu, bu sıcakta ne uğraşacağız bu işlerle? Şimdi çölde yaşıyorsunuz değil mi? Gündüzler şu kadar sıcak, geceler şu kadar serin. E orada ne yaparsınız? Şöyle soğuk sular bulabilirseniz, meyveler, sebzeler bulabilirseniz o sıcakta ne kadar güzel olur. Şimdi savaşmanın, ölümün, mücadelenin sırası mı? Bunu demeye getirdiler. Kul nâru cehenneme eşeddu harra. De ki Habibim, sıcaklık bakımından cehennem daha şiddetlidir.
Şimdi böyle ufacık bir sıcakta zahmet edip de Allah yolunda cihad etmiyorsunuz ama o cehennem ateşine, dehşet verici o ateşe girdiğiniz zaman ne olacak? Bir de bunu düşünün bakalım. Cezaen bimâ kânû yeksibûn. İşte yaptıkları şeye karşılık olarak girecekleri cehennem ateşi daha şiddetlidir. Ve bu Rabbimizin haşa bir adaletsizliği. Yani bak ben şu kullarımı yarattım, biraz şunları cehenneme atayım, ateşte yansınlar da ben bundan haz duyayım. Rabbimiz haşa ve kella böyle bir şeyin içerisinde asla değildir. Doğruyu göstermiş, yanlışı göstermiş, kitap gelmiş, peygamber gelmiş. Allah Teala akıl vermiş, düşünme gücü vermiş, kalp vermiş. Daha ne olsun yani? Daha bütün her şeyin yolu gösterilmiş. İman et, salih amel işle, güzel ahlak ilkeleriyle beze ve cennete cemalullah'a bütün nimetlere kavuş. E yok, ısrarla ben cehenneme kütük olmak istiyorum. E öyle de bir hakkın var. O zaman buyur kardeşim, cehenneme kütük ol. Bu Rabbimizin haşa adaletsizliği değil. Bizim kendi yapıp ettiklerimizden dolayı cehenneme, ateşe biz reva görüleceğiz. Hani Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ya, cehennemde ateş yoktur buyurdular. Sahabe-i kiram şaşırdı. Ya Resulallah, cehennemde ateş olmaz mı? Şimdi de böyle piyasada tabirimi mazur görün. Bu gibi meseleler biraz canımızı yaktığı için e, bazen hoş olmayan kelimeler ağzımızdan çıkıyor. Şimdi piyasaya bakıyoruz böyle. Efendim cehennemde ateş yok. Öyle mi? Efendimiz Aleyhisselam bu sözüne de biraz şeyi getiriyor, dayandırıyor. Efendimiz evet böyle buyurmuş. Ama devamında buyurmuş ki herkes kendi ateşini dünyadan getirir. Bu cehennemde ateş olmadığını mı gösteriyor? Efendim diyor ki şeytan taşlama diye bir şey yok. Nefsinizi kınarsanız şeytan taşlama olur diyor. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kardeşim aynı Kur'an-ı Kerim okumuyor muyuz? Bak cehennemde ateş var ki oranın yakıcılığı efendim dünyanın ateşinden daha şiddetlidir buyuruyor Rabbimiz yani. Bu ayet-i kerimeyi görmüyor musunuz yani? Niye bırakın şu gençlerimizin imanıyla, itikadıyla, ahlakıyla uğraşmayı. Yani falanca hocaya, falanca bilmem şuna buna gerek yok ya. Gençlere deyin ki gençler alın Kur'an-ı Kerim'i önünüze okuyun. Anlayamadığınız yerleri araştırın, tefsirlere bakın. Daha çıkamadığınız yerler varsa gelin hocalarımıza sorun. Böyle saçma sapan şeylerle Allah rızası için. Yani bu nasıl bir insafsızlık ki cehennemde ateş yok, şeytan taşlama yok, hacca gitme yok, böyle bizim kıldığımız gibi namaz yok. Namaz duadır diyor. Döndün kıbleye, Allah'ım beni affet dedin işte, namaz oldu geçti gitti. Böyle ne güzelmiş öyle işler ya. Canımızın istediği gibi o tarafa eğelim, bu tarafa bükelim. E, önümüzde Rabbimizin kelamı var. Allah'tan korkun ya. Bu gençlerimize yazık, bu efendim insanımıza yazık, gerçekten yazık oluyor. Zaten yazılı medyamız, görsel medyamız, İyilerini istisna ederek söylüyorum. Yani açılacak bakılacak gibi değil. Şuyu vukuundan beter hadiseler maalesef böyle kanallardan, sosyal medyalardan gönüllere, zihinlere akmaya devam ediyor. Ee, bu yönüyle de Rabbimizin kelamını kardeşlerim incelikleriyle okuyalım Allah rızası için. Evet. فَاِنْ رَجَعَكَ اللّٰهُ اِلَى طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَنْ تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا. Onlardan bir grup sana gelirler de ki Tebük seferinde Medine-i Münevvere'ye dönerken bir baş, bir e, savaşa seninle beraber çıkmak için seninle izin isterlerse. Şimdi baktılar ki Müslümanlar kazanacaklar, orada ganimet var, dünya malı var. Efendim bu sefer de yaklaşıyorlar. Ya Resulallah biz böyle bir hata ettik ama biz seninle beraber olalım da düşmana karşı savaşalım. Böyle senden müsaade isterlerse savaşa çıkmak için onlara de ki bizimle, benimle beraber asla savaşa çıkmayacaksınız ve benimle beraber düşmana karşı savaşamayacaksınız. O geçti. Öyle menfaati görüp de efendim nereden işime gelirse oradan ben menfaatime ulaşayım, öyle bir şey yoktur. Peki niye böyle oldu? İnnekum radîtum bil qu'udi evvele merratin. E ilk defa onlar oturmaya razı oldular. Hadi Allah yolunda cihad edelim, çaba gayret gösterelim deyince yok biz burada oturuyoruz dediler. Musa Aleyhisselam'ın kavmi de öyle dememiş miydi? Biz burada oturuyoruz, sen git Rabbinle beraber savaş dediler. Bak bu da demek ki münafıklık işte böyle bir şey. Böyle demişlerdi de o yüzden e, siz böyle yaptınız, oturmaya razı oldunuz ilkinde. فَقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ. Böyle arkada muhalefet eden, geride kalanlarla beraber oturmaya devam edin siz. Çünkü Cenab-ı Hak sizin dünyada ve ahirette müstahakınız neyse, layık olduğunuz neyse onu verecek. وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا. Ya onlardan birisi öldüğünde asla onların namazını kılma. Cenaze namazı biliyorsunuz bir duadan ibarettir. Baştan sona kadar Ya Rabbi şurada yatan kardeşimizin hatası varsa affeyle, iyilikleri varsa daha da çoğalt. Böyle sürekli dua ediyoruz. Bir duadır cenaze namazı. Onlardan biri öldüğü zaman sakın onların cenaze namazını kılıp onlara dua etme. وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِهِ. Onların hiçbirinin kabrinin başında da durma. Ölmüş gitmiş adam. Efendimiz Aleyhisselam merhametinden dolayı bazen kabirlerini ziyaret ediyor. İşte cenaze namazlarını kılmak, kıldırmak istiyordu. Böyle yapma. İnnehum keferu billahi ve rasulihi. Çünkü onlar Allah-u Teala'yı ve Resulünü inkar ettiler. Ve matu ve hum fasikun. Ve onlar fasıklar olarak öldüler. Bak buradan da bir şey anlıyoruz ki kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam'ın duası, onun bir kabrin başına gelmesi o kabre demek ki bir rahmete sebep oluyor. Hani kabir ziyaretleri yoktu?
Değil mi? Şimdi Arabistan'a gidiyoruz. Hanım kardeşlerimizi Cennetül Bakiye kabristanına almıyorlar. Ya iyi de Allah Resulü Aleyhisselam bak bir kabre gittiğinde demek ki bir rahmete vesile oluyor. Rabbimiz onların Efendimiz Aleyhisselam dolayısıyla rahmetle karşılaşmasını arzulamıyor. Onların kabirlerinin başında da durma. Demek ki usulüne uygun yapılan bir kabir ziyareti Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle bize ölümü hatırlatır, ahireti hatırlatır, ibret almamıza vesile olur kardeşler. Ama şimdi kabire gidersek, gittiğimiz kabirlerde, türbelerde mum yakarsak, bilmem dilek ağaçlarına çaputlar bağlarsak, kabirde yatan o büyük insanlardan efendim ben hastayım, benim hastalığıma şifa ver dersek, bu da tabi dinimize uymaz kardeşim. Uygun bir ziyaret olmaz elbette. وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ. Onların malları ve malları ve evlatları, nesilleri seni imrendirmesin. Hani bazen Müslüman kardeşlerimiz, mümin kardeşlerimiz diyor ki hocam ya nerede bir deprem var Müslümanların başına geliyor. Nerede bir kargaşa var Müslümanların başına. Nerede bir sıkıntı var? Ya bu küfür ehline niye bir şey olmuyor? Bak onların malları da çok, nesilleri de yayılmış. Bak bizim böyle içimizde asla onlara karşı bir gizli hayranlık olmayacak. Neden olmayacak kardeşlerim? İnnemâ yuridullahu en yuazzibehum biha. Allah-u Teala mal ve evlat vererek onlara azap etmek istiyor. Onların hayrına bir şey değil ki o. Biz ona imrenmeyeceğiz. Helalinden, temizinden, Rabbimizin rızasına uygun olan mal, evlat, dünyalık bizim için değerli. Ee, dünya hayatında onları azap etmek istiyor. Ve tezhaka enfusuhum ve hum kafirun. Onlar kafir olarak öldükleri için onların şahıslarını, nefislerini, izzeti nefislerini yerle bir etmek istiyor Cenab-ı Hak. Ve izâ unzilet sûretun en âminû billahi ve câhidû ma'a rasûlihi. Evet, ne zaman ki onlara Allah-u Teala'ya iman edin ve onun Resulü ile Allah yolunda cihad edin denilse istezeneke ulit tavli minhum. Onlardan efendim bir onlardan bir kısım ne yaparlar? Servet sahibi olanlar senden izin isterler. Ve galu ve şöyle derler. Zerna nekun ma'al qa'idin. Bizi bırak da oturanlarla beraber oturalım. Keyfine bakanlarla beraber biz de keyif yapalım der. Bizi bu böyle ağır işlere dahil etme derler. Özellikle de ellerinde imkanları, fırsatları olanlar. Rabbimiz böyle bir nifak haline düşmekten cümlemizi, nesillerimizi, ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ı muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.
Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.